Bugün sizlerle pazar ve pazar analizi ve ayrıca ürün pazar uyumu hakkında konuşacağız. Pazar, mevcut sunacağınız ürünün hangi iş sektörü içerisinde yer alacağıdır. Bir ürünün pazarı o işin sektörüdür. Örneğin gıda sektörü içerisinde, gıda pazarı içerisinde bir ürün piyasaya çıkartmak için belli onaylardan geçmeniz gerekir. Hakeza yine ilaç sektörü içerisinde de yine aynı benzer şekilde bir süreçten ve onaylardan geçmeniz gerekir. Burada bir Ar-Ge ürününden söz ediyorsak bunun sağlığa e, uygun olması gerekir. Öteki tarafta teknoloji ürünleri belli çeşit çeşit nişlere de hizmet edebilirler. Örneğin geliştireceğiniz bir E R P çözümü sizin sanayi tarafında bir pazara hizmet edebilirsiniz, bir fabrikaya hizmet edebilirsiniz. Yine bu geliştirdiğiniz o teknolojik ürünün o pazardaki kullanıcılara ait olacağı anlamına gelir ve o pazarı hedefleyerek ortaya çıkar. Başka bir tarafta bu pazarı nasıl ölçeceğiniz konusudur. Pazar konusunda birçok araştırmalar yapılır. O pazarın hacmi ölçülür ve o pazardaki kullanıcıların ne kadar fazla satın alacağıyla ilgili araştırmalar yapılır. İstatistiğe bakabilirsiniz. O konudaki pazardaki toplam kullanıcı sayısı, toplam hacim bu konuda önemlidir.